Ben Düzgün Özkan, Tunceli Pülümür'de katıldım. Çocuğum iki bin on dörtten dağa kaçırdılar. Tunceli yolundan, ben de yani tam Tunceli yolundan olmuş. Hep P K K'lar götürmüş. Sonra Kocatepe'de biri tesbih olmuştu. Demişti ki işte Çetin de yanımızdaydı dağda. Bu kaçmaya çalışırken bunu tekrar yer değiştirdiler. Bir kere kaçmış, iki kere kaçmış, yara yolda yakalanmış. Yakalayıp götürüp başka yere. Bu sene Suriye'de teslim olan bir örgüt üyesi de hani söylemişti, demişti Suriye'de lokantacı Çetin oradadır demiş. Biz de bir yıldır takip ediyoruz, bir iki yıldır takip ediyoruz. Ben de buraya gelmem için çocuğumun sesini duysun, gelsin. Anası iki bin on sekizden onun stresinden dayanamadı, hayatını kaybetti. Artık yeter, aile bölünmesin, gelsin, jandarmamız, devletimiz yanındadır, biz de yanındayız, baba olarak sahip çıkacağım. Gelsin, teslim olsun.
Ben Ahmet Kurt, kardeşim için buradayım, Çetin Kurt için. iki bin on üç yılında kaçırıldı. yedi senedir hiçbir haber alamıyoruz. Kendisine gelmesini istiyoruz. Annem perişan oldu onun yüzünden. Hastadır her zaman. Onu bekliyoruz işte. Gelsin devletimize teslim olsun. Haber bekliyoruz işte. Kararlıyım, burada kalacağım. Gelene kadar burada kalacağım.